Hazırlıklara başladı. Nereye aldı? İstanbul'u alıp kendini ispat edecek. Tamam. Arkadaşlar Fatih başa geçti. F S M deyince aklıma bir şey geldi. Ya biz tarih öğrencisiyiz, tamam. Böyle arkadaşımla beraber İstanbul'a gittiğimizde yol sorduk. Dedik ki F S M'den geçeceğiz. Tamam dedim ben, devam ettim. Sana anlamadım. Sana ben de anlamadım. Tamam. Nasıl diyor? F S M'den geç, F S M'den geç. Tamam. Tamam F S M ne diye sordum ben? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü dedi. Ne iş yapıyorsun lan sen diye sordum bana. Ne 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 ne. Ne diye? Tarihçi bir şey tarihçi mi diye. F S M bilemedik. Yani o zaman çünkü biz hiç öyle görmedik onu. F S M ne ki? Fatih Sultan Mehmet Han. Ne diye öğrendim ben onu? Sultanı Bahreyn, Hakanı Behreyn. Öyle öyle öğrendim. F S M Fatih Sultan Mehmet mesela bana. Şimdi peki Fatih başa geçti. Yaptığı ilk iş ne? Yaptığı ilk iş Karamanoğulları'nı itaat altına almak oldu. Neden? Ne zaman biz Batı ile bir şey yapacak olsak, ne zaman biz Haçlara savaşacak, Bizans'ı kuşatacak olsak arkadan gelip vuran kimdi? Karamanoğlu. Önce Karamanoğlu'nu itaat altına aldı. Ve şimdi asıl başlığa geldik. Bismillah. Ne o? İstanbul'un fethi. Fethi mübin diye geçiyor. Ne demek? Kesin, şüphesiz, açık bir fetih demektir. Tamam. Hani bunu mesela ileride birkaç saat eder. Ben işte Fetih Suresi. Mekke'nin fethini diye hemen şak yazar aldı. Diyor ki hocam Hayber'in fethinden sonra gelmişti. O ona göre oraya dikkat edelim falan diye. Tamam bildiniz. Tamam estağfurullah. İnna fetahna leke fethen mübin. Şüphesiz ki biz sana açık bir fetih verdik. Burada da kullanılıyor. Fethi mübin. Kesin, açık fetih demektir. İstanbul'un fethi. Peki niye fethettik biz bu İstanbul'u? Batıyor muydu? Evet batıyordu. Niye? Bir kere sebep toprak bütünlüğümüzü sağlamak istiyoruz. İstanbul bizim toprak bütünlüğümüzü bozuyor. Nasıl yapacak? Bak ömrünü tarih eğitimine adamış bir adamım ben. Hamdolsun vücudumun her yeriyle de tarih anlatırım. Tamam. A kafam Rumeli olsun, gövdem Anadolu olsun. Lan Anadolu bizde, Rumeli bizde. Ortada sap gibi Boğaz'da kim var? İstanbul var. Neyi bozuyor? Benim toprak bütünlüğümü bozuyor. İstanbul'un alınmasıyla Anadolu Rumeli toprak bütünlüğü sağlanır. Sağlanır. Tamam. Fatih alacak sağlanır. Peki ne zaman kaybedeceğiz? Ne zaman? Mondros Mütarekesiyle İstanbul işgal ediliyor. Bildiniz mi? Kıymetli arkadaşlar. Mondros'tan sonra. Ama orada toprak bütünlüğümüz kopacak işte. Anlaştık? Bak böyle nokta atışı bilin. Toprak bütünlüğünü sağlamak istiyoruz. Bir. Tamam. İki. Boğaz'ı alıp ticarete geçirmek istiyoruz. Total emotional. It is
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, saat şu anda, saati de çok söylemek istemiyorum. Ya bugün benim için verimsiz geçti arkadaşlar. Üşüdüğüm için eşimin gömleğini giydim. Ee, bayağı üşüdüm. Yani ev aslında sıcak ama bilmiyorum, üşüyorum. Ellerim hatta buz tutmuş durumda. Neyse arkadaşlar, bugün benim için verimli geçmedi. Bugün saat kaçta uyandığımı söylemek istemiyorum. Bayağı bir geç uyandım. O yüzden paragraf çözmedim. Canlı dersime giremedim.
Ee, böyle ama bugün sadece iki tane tarih videosu izleyebildim. Bugün için. Ee, şu anda e, sabah olan can dersime hemen hızlıca gireceğim. Onu bir aradan çıkaracağım. Sonra e, akşam on birdeki soru çözüm kampı için sorularımı çözeceğim bu kitaptan. E, daha sonra da bakacağım duruma göre belki paragraf çözerim, belki çözmem, bilmiyorum. Saat şu anda sekize on var arkadaşlar. İftarımızı yaptık. Yatsı ezanı okunuyor hatta şu anda. Vay be. <laughs> İftarımızı yaptık. Eşim e, maça gitti. Eşim oruç, tut, oruç tutmadı zaten. E, çalıştığı için tutamıyor. E, o yüzden e, ben iftarımı yaptım. Eşimden benden bir on on beş dakika önce yedi. Çünkü erken çıkması gerekiyordu. O yedi, hemen çıktı. Ben de işte anca bulaşıkları topladım. Kendime geldim. Yani umarım gelmişimdir, öyle düşünüyorum. Şimdi bir de kendime kahve yapıp hemen sabahki can dersi aradan çıkartıp sorularıma geçeceğim arkadaşlar. Ee, daha sonra da dediğim gibi eğer e, vaktim olursa, yani soru çözümüne kadar vaktim olursa e, paragrafımı da çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O zaman yine sizi bilgilendiririm. Bir de bundan sonra şey yapmak istiyorum. Kronometre ile çalışmak istiyorum. Ee, yarın o şekilde başlamayı düşünüyorum. Yarın pazar aslında, eşim evde ama bilmiyorum, yarın ya da pazartesi o şekilde başlarız. Zaten birlikte çalışırız yine arkadaşlar. O zaman ben kahvemi yapıp geliyorum. Görüşürüz.
Gördük. İkinci kısma da bakalım. İkinci kısımda bakın arkadaşlar.
Bakalım.
Dışa vurumculuk, ekspresyonalizm diyor. Ekspresyonalizmde yine bakın ne yapmış dışa vurumculukta? Van Gogh arkadaşlar, Edvard Munch akımın adı haline gelmiştir diyor. Akımın temel özelliği saf ve parlak renkli boyaların doğrudan tüpten çıktığı gibi resim yüzeyinin uygulanmasıyla yaratılan patlama duygusuna yer veriyor. Mesela ilk başta e, empresyonizm vardı değil mi? Aslında ona benziyor mu? Benziyor. Onlar mesela renk karışımını ve e, zıt renkleri kullanmaya çalışıyordu. Ama e, Fovizm ne yapıyor? Fovizm daha doğaldır. Daha saf ve daha parlak renkler. Ne diyor? Tüpten çıktığı gibi aynı benzer olarak çıkması ve bunun betimlenmesine yer vermiş. Gördün mü? İkisi de aslında daha aynı. O zaman buradaki mesela iki tane eseri var. Bakın yeşil çizgili portre, kırmızı tablo olmak üzere. İki tane portresi vermiş oldu. Üçte de Fovizm'e değinmiş bakın. Dördüncüye bakalım. Kübizm. Kübizm ile arkadaşlar şıklarda yer alan özelliklerimize bakın. Ekspresyonizm, Fovizm ve Kübizm. Kübizm için ne diyor bakın arkadaşlar? Bir kere en önemli temsilcisi kimmiş?
Picasso.
Üçgenler, üç boyutlar biraz değil mi? Ee, gölgelemeler. Bunlara katılarak ne oldu? Bakın Avigonlu kızlar demiş. Burada da insan kızları resmetmeye çalışıyor ama hep dikkat edin keskin hatlar, çizgiler hep üçgen, kare, dikdörtgen şekillere yine yer vermiş. Mesela dikkat edin burada Picasso'nun bir eseri olduğu için mesela bu sorulursa tekrar mesela diyebilir Picasso'nun işte Avigonlu kızlar diye belirtebilir. Tamam. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu mesela güncel sorusu olarak da gelebilir bu konu.
Hı.
Öyle söyleyeyim. E, biliyorsunuz ÖSYM bu tarz soruları sevdiği için e, güncelde de benzer tarzda sorular da gelebiliyor. O yüzden e, şaşırmayın. Yine bakın Matisse'nin eserine bakın. Burada hayvanlar falan, semboller, şekiller, insanlar var. Gördük mü?
Evet, şimdi sıra soru çözümümde. Ee, dediğim gibi yine dünkü dersle aynı okuryazarlık dersi. Dün Giray Hoca çözmüştü. Bugün de Emir Hoca çözecek. O yüzden Emir Hoca'nın sorularını çözeceğim bugün. O da otuz beş soru olması lazım. Hemen bakayım. otuz beş soru. Bunları da çözeceğim. Sonra geleceğim. Dünkü derste biraz fazla yanlışım çıktı. Yani bana göre fazla, hoca normal dedi ama bence normal değil asla. O yüzden bugün güzel çözmek istiyorum. Umarım çok yanlışım çıkmaz diyorum ve hızlıca çözüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz, bunu bitirdim. Saat şu anda on, bir tık dinlendim, on on beş dakika falan. E, bunda birkaç tane yapamadığım soru vardı, onlara baktım. Hatta iki tane boşum var yine. Aynen. İki tane boşum var. Onları anlamadım, bulamadım. Şimdi paragraf çözeceğim. yirmi tane hızlıca. Saat on buçuğa kadar paragrafımı da çözeyim. on birde çünkü dediğim gibi soru çözüm kampına katılacağım. Ee, hemen şuradan çözdüğüm soruyu da işaretleyeyim. Böyle plan yapmak daha iyi oluyor arkadaşlar. En azından daha motive oluyorum ve hepsini bitirmem gerektiği için kendimi işte şey yapıyorum, motive <laughs> ediyorum. Şimdi bir tek paragraf kaldı. Paragrafı da çözeyim. Ondan sonra soru çözüm kampına katılırım. Ee, bu gece eşimle uyumamayı düşünüyoruz. Eşim zaten yarın çalışmıyor. Ee, sahura kadar uyumayacağız. Sahurdan sonra yatacağız. O yüzden tarih sorusu da çözerim. Hatta bir iki tane daha videosunu izlerim.
Şimdi ben hızlıca yirmi tane paragrafımı çözüp geliyorum. Bu arada ben e, dakikayla çözüyorum arkadaşlar. Sizin de öyle yapmanızı öneririm. Çünkü e, sınavda hızlı olmamız gerekiyor biliyorsunuz. Bu yüzden ben de dakika tutarak çözüyorum. E, bazı zamanlarda çok fazla uğraştığım da oluyor ama kısa sürede bitirdiğim de oluyor. Ortasını bulmaya çalışıyorum bu şekilde. Böyle e, bu kitabımı bitireceğim Allah izin verirse. E, sıfır risk var evde Bursa'da. Bir de onu bitireceğim. Başka kitap alır mıyım bilmiyorum. Neyse böyle çok konuşmadan hemen çözüp geliyorum arkadaşlar.
Sesleri sınıflandırma mı var? Sesleri birleştirme mi, sesleri bölme mi var? Hocam bu ses ayırma etkinliğidir. Bir ses ayırma. Ses ayırt etme yani. B zaten ses tanıma. B ses tanıma. C hocam bakın hangilerinin söyleyişinin birbirine benzediği sınıflama. Ses sınıflama.
Hmm.
T, O, P'yi bir araya getirmek, birleştirme. Birleştirme. Ve hocam zil, yol, kol kelimelerinde hangi seslerin bulunduğunu söylemek, sesleri bölme. Ses bölme. Lütfen bunları not edelim hocam. A. Ayırma. B. Tanıma. C. Sınıflama. E. Birleştirme. E. Bölme. Evet. Yalnız hocam size bir şey söyleyebilir miyim bu soruyla ilgili? Bu soruyu ben yazmadım hocam. Belki bana kızıyorsunuz ama ben yazmadım. iki bin yirmi üç K P S S sınıf öğretmenliği çıkmış sorusudur. Onlara da alternatif yazan bir soruyor hocam. iki bin yirmi üç K P S S sınıf öğretmenliği çıkmış sorusudur. Yapabilmişler midir sizce sınıfçılar? Yapabilmişler midir?
Yapamamışlardır.
Yok. Hayır. Yapamamışlar.
Yani
Yani yüzde beş oranında yapabilmişler. Evet.
zor, gerçekten zormuş.
Yani yukarıda bakın sorunun şeyini söylemiş zaten. Hani bunlardan hangisi ses ayırma, hangisi ses tanıma, hangisi ses sınıflama, hangisi ses birleştirme, hangisi ses bölme. Bakın beş etkinlik vermiş, beş seçenek vermiş. Ve size bunu sormuş hocam. Yorum sorusu bu. Evet, ezber sorusu değil. Yorum sorusu hocam. E'de bu arada ne yapıyor? E'de sesleri bölüyor. Yani Z, I, L, zil sesleri bölüyor. Ya da Y, O, L gibi. Onu da söyleyelim hocam. B neden sınıflama değil? Hocam B'de ortak ses, sesleri tanımakla alakalı. Buradaki ortak ses T sesi değil mi? T, T, T. İşte ses tanıma. Ses tanıma. Onu da söyleyelim. E'de son ses odaklanmamış hocam.
Değişik.
Onu da söyleyelim. Biraz zor bir soru. Kabul ediyorum.